Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar buradaki mega kutuyu açtım.
Ve
Dur dur. Ben buradaki mega kutuyu açtım. Ve ne mi çıktı? Sprout. Yanlış değil arkadaşlar. Gerçek. Şu anda rüya görmüyorsunuz. Ben rüyada olabilirim ama siz rüyada değilsiniz. Sprout gizemli. Ve artık bunu Sprout yapma zamanı geldi.
benim var.
Evet arkadaşlar, herkes görsün Sprout'umuzu. Oradaki mega kutudan altı yazdı. Hiç beklemediğim bir anda çıkıyor arkadaşlar.
Ben var ya arkadaşlar dedim.
Ve Sprout. Ya Mesut'u Mesut'taydı sevinirdim. Ama Sprout değildi. Şu anda bir robot işgali oynayalım. Hazır ol. Arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Oyunun sesini kısayım ya. Evet arkadaşlar. Sek sekmesine bakın. Oo, bana kadar geldi. Ne ya? Oyun değil. Ay.
Ben beş kişi
Maçtayız şu anda. İyi oynamam lazım ki Sprout iyi mi kötü mü karakter görsün. Bence iyi midir kötü müdür diye sorarsanız ne bileyim işte ortası.
Çünkü ben hiçbir şey bulamadım.
Ben böyle atıcı karakterleri fazla sevmiyorum. Ben böyle El Primo gibi dövüşçüleri seviyorum.
Ama boşta oynuyor.
Jackie'yi ben sevmedim. Çünkü Jackie ile hiç oynamıyorum neredeyse, değil mi Hamza?
Böyle oynuyor.
Allah şey.
Allah Ekber. Belki yani.
Bak arkadaşlar, size bak göstereyim. Şimdi hiç kimse vuramayacak. Ben sanırsınız. Hiç aa olmadı lan. Neyse. Niye yapılıyor? Bak buradan gelince hiç ateş edemeyecekler. Tamam. Ama olmadı.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Hadi kazanalım falan. Hamza doğsana ya.
Öldüm ki.
Doğ.
Ah dur dur hadi hadi. Ben bunları birazcık zorladım. Kaybettim.
Ya.
Hadi bir maç daha girek ya. Sprout merak ettim.
Ben de reklam.
Ya keşke Mesut'u Mes verseydin ya. Ya baksana ben bunun Mesut'u Mes daha iyi. Bunun ultisi bir işe yaramıyor. Ama Mesut'u Mes en azından hızlandırıyor.
Ama galiba.
Mesut'u Mes. Hem bu ne güçsüz ya. Bir seviye ya arkadaşlar. Vallahi gıcık ediyor. Öldürmüyor. Yarım saattir vuruyorum arkadaşlar. Ama karakterini aklına almıyorum. Güzel mi güzel yani.
Aha.
Sekmesi güzel bence. Bak buradan şu Poco'yu vurarım. Bir de sekiyor, vuruyor, uzaklara gidiyor. Bak buradan Hamza'yı vurarım. Gördünüz mü? Vurdum.
Aha.
Hamza'yı vurmaya gidiyorum. Ama vuramadım.
Ben de hep ortada almaya gidiyorum.
Hamza seni korumaya alacağım.
Tamam abi.
<laughs> Hamza'yı daha fena boss'un içine girdi.
<laughs>
Allah sıkıştım Hamza bana. Lan kendi kendimi e, şey çarptım lan.
O Poco bana can veriyor. Sağ ol. Biri bir bok yapmıyor.
Hamza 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 sıkıştım burada.
Ben de öldürüyorum. Ben de. Hadi. Ne oğlum boku ben öldürüyorum. Millet tek başıma ben mi saldıracağım burada?
Saldır bana oğlum ha.
Millet'in bir canım var.
Oo.
Benim bir canım var. Öldüm.
Ya ben bunu sevmedim abi Sprout'u.
Ya ben bana Mesut'u Mesut çıkmaz ki. Mesut'u Mesut.
Bana Mesut'u Mes çıkacaktı.
Ben Mesut'u çok seviyorum.
Evet, Supercell gizemli verdi bana.
Süper.
Aslında hiç vermezdi.
Ama artık verme zamanı geldi. Beğendim. Tamam hocam.
Ama sevmediğim karakterleri veriyor. Ve ben bunu... Neyse işte. Gizemli gizemlidir. Boşuna gizemli olmamış arkadaşlar.
Bir maç daha atalım.
Ata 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 da bıktım. Çünkü azar azar vuruyor, bir de bir, bir seviye. Ben bunu altı seviye falan yapacağım.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Abi de bir çağırıyorlar. Burada bizim Sprout'umuz var ya. Bir denettirmiyorlar. Allah Allah. Oha sekti. Ben şunu ateş ediyordum. Şeye gitti, silahçıya gitti. Güzel bu an.
Tamam ben geldim gale. Yardım etmeye geldim.
Hemen şöyle. Ulti işe yaramıyor ya. Hamza'yı bir çakalım, çakalım, çakalım.
Çakma o kadar bir şey yapıyorum ben. Bak boss'un yanına direkt gitsin.
Öldün mü?
Öyle.
Sen boss'la ilgilen, biz şuraya koruyalım.
Kale koy. Bu küçük süt. Süt bana yardım ediyor. Ne yardım?
Ya bana birisi yatılabilir mi ya? İki kişi bana doluyor. Tabii ki öleceğim ben. Ruhum el Fatiha, evet.
Ben de geldim.
Hamza sen boss'a dal ya. Sen güçlüsün değil mi?
Ha boss geldi.
Hemen bir tane daha boss'a Allah. Oldu.
Her.
Evet arkadaşlar, bir videoda yavaş yavaş sonuna gelelim. Neyse kazanamadık, bir maç kazandık. Sprout güçsüz bir seviye çünkü çocuk. Bir seviye bu. Evet arkadaşlar, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu video on iki like istiyorum ya. Atın bir on iki like ya, az ya. Bay bay.